Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda Yargıtay'ın vermiş olduğu, daha doğrusu Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararının vermiş olduğu çalışanlar lehine çok önemli bir karardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kıdem tazminatı almak için yasada e, belirtilen şartları yerine getirmek gerekmektedir. Biliyorsunuz genel olarak istifa eden işçilere kıdem tazminatı ödenmiyor. Ancak emeklilik nedeniyle, daha doğrusu emeklilik için gereken yaş dışındaki koşulları, yani sigortalılık süresi ve sigortalı prim gün sayısını yerine getirenler e, S G K'dan almış oldukları kıdem tazminatı yazısını işverenlerine vermek suretiyle kıdem tazminatını almaktadırlar. Bunlar zaten biliyorsunuz buraya kadar bunlar bilinen konular. Şimdi burada ilginç olan kıdem tazminatının yazısını verip e, işten ayrıldıktan sonraki durum yine Yargıtay kararları burada oturmuş. Yani çalışan kişi e, S G K'dan aldığı kıdem tazminatını alabilir yazısını işverene verdikten sonra, kıdem tazminatını aldıktan sonra başka bir iş yerinde çalışıyor. Genelde Yargıtay'ın içtihat kararları da bu yöndedir. Yani işçi çalışabilir yönündedir. Bununla ilgili çok sayıda karar bulunmaktadır. <clears throat> Ancak burada benim anlatacağım Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararını vermiş olduğu bir içtihat daha da radikal bir karar çalışanlar için. Nasıl bir karar? Değerli arkadaşlar, bankada çalışan bir işçi, bankada çalışan bir işçi daha bankada çalışırken, çalışmaya devam ederken başka bir firmaya, başka bir bankayla görüşmek suretiyle iş ayarlıyor. Yani demek ki daha iş ilişkisi devam ediyor, işten ayrılmamış ve bu süre içerisinde başka bir rakip bir bankayla görüşmelerini yapıyor ve görüşmelerini yaptıktan sonra da rakip e, bankayla anlaşma yapıyor. Anlaşmasını yaptıktan sonra S G K'ya gidiyor. on beş yıl üç bin altı yüz gün primi doldurdum. Dolayısıyla bana kıdem tazminatını alabilir yazısını verin diyor. Ve S G K'dan almış olduğu kıdem tazminatını alabilir yazısını çalışmakta olduğu işvereni olan bankaya veriyor ve diyor ki ben ayrılmak istiyorum, bana kıdem tazminatımı verin. Bunu öğrenen e, banka ise, yani halen halihazırda çalışmakta olan banka ise diyor ki sen hakkını kötü yönde kullanıyorsun. Hem rakip bankada iş görüşmesi yapıyorsun ve henüz bende iş sözleşmen devam ederken gidip başka bir iş ayarlıyorsun. Dolayısıyla ben sana kıdem tazminatını vermem diyor banka. Bunun üzerine işçi dava açıyor. Dava mahkemede intikal ediyor.
Ve yerel mahkeme işçiyi haksız buluyor. Çünkü on beş yıl üç bin altı yüz günle yani S G K yazısını alarak kıdem tazminatını alma hakkını kötü yönde kullandığı gerekçesiyle işçinin kıdem tazminatına hak kazanamayacağı yönünde karar veriyor. Çünkü diyor ki senin amacın aktif olarak işini, iş yaşamını sonlandırmak değildir. Halen daha çalışırken iş görüşmelerini yaptığın, yapılan yargılamada ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla hakkını kötüye kullandığından dolayı sana kıdem tazminatını ödenmez. Ben bunu elbette ki en basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Bunun üzerine işçi yerel mahkemenin kararını Yargıtay'a götürüyor, temyize götürüyor. Temyize e, yine bu karar görüşülmeye devam ediliyor ve görüşme esnasında e, Yargıtay da kararını veriyor ve Yargıtay yerel mahkemenin işçinin aleyhine sonuçlanan kararı tasvip etmiyor ve işçinin çalışırken iş görüşmesi yapmış olsa bile yasal olarak on beş yıl üç bin altı yüz yani S G K yazısını alarak e, alarak kıdem tazminatını alması yönünde ha, alması yönünde gerekli koşulların oluşturulduğu ve işçinin kıdem tazminatını aldıktan sonra başka bir iş yerinde çalışmasının doğal hakkı olduğunu ve dolayısıyla bunun kötü niyet olarak görülemeyeceğini öngörerek yerel mahkemenin kararını reddediyor. Tabi bu yargılama süreci yine devam ediyor. Yerel mahkeme Yargıtay'ın vermiş olduğu bu karara karşı da direniyor. Direnmede olduktan sonra elbette ki e, yargılama süreci ta Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na kadar intikal ediyor. Dolayısıyla Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararı, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tarafından yapılan yargılamada işçinin çalışmakta olduğu bankada iken iş görüşmesini yapması ve S G K yazısını alarak çalışmış olduğu bankadan ayrılması ve kıdem tazminatını almasının yine Yargıtay'ın vermiş olduğu kararda olduğu gibi bunun kötü bir niyet olarak algılanamayacağını ve bu hakkın yasada işçiye verilmesinin nedeni işçinin kıdem tazminatını aldıktan sonra aktif iş yaşamını tamamen sonlandırması amacını gütmediğini, Aksine işçinin daha iyi çalışma koşullarını bulması halinde çalışmasının doğal hakkı olduğu yönünde e, karar vermiştir. Ve dolayısıyla halen hali hazırda çalışmakta olduğu bankada iken iş ayarlayıp ve hem de rakip fir-, rakip firmada, rakip bankada iş ayarlayıp e, kıdem tazminatını alarak ayrılması, daha doğrusu yaş dışındaki koşullarını yerine getirmesi, e, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun bu emsal kararıyla olumlu görülmesi gerçekten çok radikal bir karar. Çünkü şöyle düşünmemiz lazım. <clears throat> Bu bahsettiğim kararda işçi daha iş sözleşmesini sonlandırmamış ve çalışmakta olduğu bir firma var, daha doğrusu banka var ve hem de rakip bir bankada iş ayarlayıp işini garantiye aldıktan sonra S G K'ya gidip kıdem tazminatını alıp e, tekrar çalışmasının kötü niyet kurallarına, daha doğrusu sui niyet kurallarına aykırı bulunmaması ve bunun işçinin doğal hakkı olarak görülmesi gerçekten çok ilginç bir karar değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu karardan da söz ettikten sonra biz her zaman olduğu gibi yirmi yedi yıllık sosyal güvenlik tecrübemizle en ilginç yargı kararları ve sosyal güvenlikteki yenilikleri yirmi yedi yıllık tecrübemizle kaynağından sosyal güvenliği size anlatmaya devam edeceğiz. Daha önceden de sizlere bahsetmiştim. Bizim emeklilik uygulaması ve davaları ek kitabımız var ve ki bu kitap emeklilik davaları ile ilgili Türkiye'deki ilk ve tek kitap. Kıdem tazminatını alarak emeklilik için gereken koşullar nelerdir? Birden fazla emeklilik maaşı alabilir miyim? Bağkurların emeklilik şartları, S S K'ların emeklilik şartları, emekli sandığına tabi olanların emeklilik şartları, malulen emeklilik, sağlık nedeniyle emeklilik, iş kazası nedeniyle emeklilik ve aklınıza gelen yurt dışı borçlanması, yurt içi borçlanması, askerlik borçlanması dahil bütün konuları tek tek bulabileceğiniz bizim bu emsalsiz e, kitabımız halen güncelliğini, güncelliğini sürdürmektedir. Dolayısıyla sadece siz bu kitaba bakarak emeklilikle ilgili bütün merak ettiğiniz konuları kendi kendinize çözüm bulabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, İsa Karakaş Instagram hesabından ve YouTube kanalımızdan e, bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar ve özellikle Instagram hesabımıza üye olan siz değerli arkadaşların sorularını cevaplamaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, sosyal güvenlikle kalın.